Evet, 6. sınıf 1. dönem 2. yazılı hazırlık çalışmaları 2. Yine bölünebilme ile ilgili vermiş. 4 ile tam bölünebilmektedir. A yerine ne yazılmaktadır? 4 ile bölünebilmede son iki basamağına bakılır. 3 ile 4 ile tam bölünüp bölünmediğini anlamak için. 32, 36 sayılarını yazabiliriz. Diğer sayılar zaten tam bölünmezler. A yerine 2 ve 6 gelebilir. 2 ile bölünebilme nasıldı onu hatırlayalım. Sadece son basamağına bakıyorum. Çift ise 2 ile bölünür. 3 ile bölünebilmede bütün basamakları toplamına bakıyorum. 9 ile bölünebilmede bütün basamaklara bakıyorum. 5 ile bölünebilmede sadece birler basamağına bakıyorduk. 10 ile bölünebilmede de birler basamağına bakılır. Sıralayın demiş. Pay ya da payda eşitleyebilirsiniz. Burada payda eşitleyelim. 2, 3, 5 ve 6 30'da buluşur. 15 ile genişlettim. 10 ile genişlettim. 6 ve 5 ile genişletelim. 15 bölü 30, 20 bölü 30, 18 bölü 30, 5 bölü 30. En küçük olan 5 bölü 30 ama ilk haline yazıyorum. Yani 1 bölü 6 küçüktür. Daha sonra 15 bölü 30 yani 1 bölü 2. O da küçüktür 18 bölü 30 yani 3 bölü 5. O da 20 bölü 30'dan küçüktür. Yani 2 bölü 3. Payı 6'da eşitleyerek de yapabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi kesirlerde toplama, çıkarma, bölme içeren bir soru. İşlem önceliğinden önce parantezleri yapıyorum. 2 ile genişletelim. Toplama ve çıkarmada paydalar eşit olmak zorunda. 2 bölü 2 eksi 1 bölü 2. Aynen kalsın bölü. Paydası 1. 2 ile genişletirsek 2 bölü 2 artı 1 bölü 2. Çıkarmayı yaptım 1 bölü 2 bölü. Toplamayı yaptım 3 bölü 2. Bölmede birinci kesir aynen kalır. İkinci kesir pay ile payda yer değiştirir. İşlemim çarpmaya döner. Burada hemen sadeleşmeyi gördük. İkiler beraber gittiler. Pay kısmında 1, payda da 3 kalır. Cevabımız 1 bölü 3. Ortak bölen sorumuz. 54'ün bölenlerini yazalım. 54 çarpı 1, 2 çarpı 27, 3 çarpı 18, 6 çarpı 9. Bunlar 54'ün bölenleri. 36'nın bölenleri 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 6 çarpı 6 ama 2 defa 6 yazmıyoruz. Bakalım şimdi birlerim ortak. Ortak bölenimiz 1.
İkilerimiz ortak. Ortak bölenimiz 2. Üçlerimiz ortak. Ortak bölenimiz 3. Altılar ortak. 6 da ortak bölen. 9'lar her ikisinde var ortak bölen. Başka var mı? Yok. 1, 2, 3, 4, 5 tane ortak bölenimiz var. Başka var mı? Yok herhalde. Evet. 160 sayısının 1 bölü 2'sinin önce 4 bölü 5'i. Kesrin kesri alınırken kesirler çarpılarak yapılabilir. Ya da uzun uzun önce 160'ın 1 bölü 2'sini bulalım. Yani yarısıdır 80. 80'in 4 bölü 5'ini bulalım. 80'i önce 5'e böldüm. Kaç yaptı? 16. 4 parçasını almamı istiyor. 16'yı 4 ile çarparsam 64 yaptı. Kesir problemi bunlarda. İşlem önceliği sorusu karşımızda. Üslü sayı varsa önce onu yapıyoruz. 24 bölü 4 çarpı 4 eksi 5. Bölme, çarpma, çıkarma. Bölme daha solda olduğu için önce bu yapılır. 6 çarpı 4 eksi 5. Dikkat ediyorum, işlemleri tane tane yapıyorum. Çarpma, çıkarma. Çarpmayı yaptım. 24 eksi 5'ten cevabımız 19 oldu. İşlem önceliğinde üslü sayılar önce, parantezler önce, daha sonra çarpma, bölme, en son toplama, çıkarma. Hangisi küme belirtmez demiş. Hafta sonu günleri. Cumartesi, pazar hepimiz aynı cevabı verdiğimiz için küme belirtir. Bazı inekler, bazı ya da sevimli, ne bileyim kişiye göre değişen olan şıklar küme belirtmez. İzmir'in ilçeleri hepimiz aynı yerleri sayarız, belirtir. Alfabemizdeki sesli harfler hepimiz A, E, I, İ şeklinde aynı şeyleri sayarız.